Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yan seriye başladık ve ben neden? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bayağıdır çözmeye çalışıyorum. En son çözdüm. Şöyle. O sesi duydunuz mu? Aha, mağara. Burada bakalım neler varmış. Hiçbir şey yok. Ha, elim neden hareket etmiyor? Arkadaşlar hastayım, o yüzden. Şurada bir tane şey var. Evet arkadaşlar, hastayım, o yüzden yapamadım arkadaşlar. Video getiremedim. Ama yani ben anladınız siz işte. Yeniden video çekmeye başladım işte. Neyse. Toprak şey yapalım. Yapalım. Keşke şey yapsaydık ya, kılıç yapmasaydık. Çünkü kılıç taş kazma yapalım. Arkadaşlar burada şey oldu yani. Evet arkadaşlar, videoyu gece başladığım için düzelttim.
Arkadaşlar, kısa bir madene inip geliyor. O sesler ne ya? Lan bu ne? Lan ne yapıyor? Allah. Evet arkadaşlar. Öldük de neredeyim oğlum ben? Oğlum ben neredeyim? Ya burada, burada, burada. O entity miydi? Abi nerede öldüğümü de bilmiyorum ki. Allah Allah. Allah! Ne geldi? Sıçtık. Bunlar da sıçtık işte. Bunlar da sıçtık, sıçtık, sıçtık. Aa, yemek getirmiş, yemek getirmiş. Vurdu. Vurdu kurmuş kendine ya. Ha, buradan, buradan, buradan. Hayır, ben doğabiliyorum da o doğabiliyor mu acaba ya? Bilmiyorum ki ya hiç. Ama aha. Yine bozuldu. Vuramıyorum. Spawn point alacağım oraya. Spawn point alacağım. Çünkü hep ölüyorum. Allah! Allah! Arkadaşlar, hep ölüyorum. Allah! Devam ediyoruz da bu sefer farklı bir devam ediyoruz. Allah. Evet arkadaşlar, şu an ayvayı yiyoruz. Evet. Entity bulmam lazım. Entity. Ha, buradan geliyor, buradan geliyor ses. Ah! Entity burada. Entity çok güçlü. Bunlar daha güçlü ama. Gel bakalım. Allah, ateş topu fırlattı. Ya biz direkt ölüyoruz ki. Gel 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 gel. Aynen ya, taş kılıçla ölecek. Entity öl artık yani. Öl bir zahmet.
Evet arkadaşlar, bir vurdu mu oturtuyor. Ha, yok oldu. Arkadaşlar çağırıyor işte. Büyü yapıyor. Gel bakayım sen gel. <laughs> Vuramadım. Bak ondan yardım oluyor senin. Aa, pek yaklaştırmayacağız buna da. İşte bundan korkuyordum. Gerizekalı. Gel bakayım gel. Nasıl dodge'ladım? Evet, öldük. Hop. Entity öler misin? Arkadaşlar galiba ölmeyecek bu. Galiba ölmeyecek. Abi ölmüyor. Gerçekten ölmüyor. Evet. Artık full öldürüyor. Evet. Entity 303 ismi de zaten. Allah. Dodge. Dodge. Öldüm, öldüm. Aha, kaybettim. Yeniden çığır, yeniden. Aa, yeter. Arkadaşlar galiba. Aa! Aa! Şunları yok et. Kırıldı oğlum. Ne yapıyor? La bu neden kırmızı güçlerini kullanmıyordu bu güçlerini?
Gel bakayım gel. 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 Meydan dayağı attım. Lan bu ne? Ne oldu? Lan? Allah ne oluyor? Hayatımda ilk defa lazer çıkardı. Abi bu şey değil mi? Buradaki lazer değil mi? Kar kar kar. Kar topu, kar topu. Arkadaşlar bizi buraya bir bok yağmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar dışarıda bok gibi dursa da bir bok. Hatta oluyor. Arkadaşlar Entity meydan dayağı attık. Lan. Arkadaşlar Entity konuşamıyorum. Entity izleyenler anlasın. Geldik. Atalım bunu.
Bir dakika oğlum. Ben entity güçlerine sahibim. Bak, uçabiliyorum. Arkadaşlar, bir de survival'dayım bakın. Ama uçmada hasar almam ki ben. Uçma hasar da almam. Ben önceden admin olduğum dünyada şey yapıyordum. Arkadaşlar, bu admin dünyası değil bu arada. Hileler kapalı. Lan bunlar ne? Ben arkadaşlar ya. Lan orman yangını. Arkadaşlar, böyle işte basınca oluyor. Lan bir dakika. Benim gözüm arkamda. Evet arkadaşlar, arkama da lazer fışkırtıyorum. Arkadaşlar, dünya en güzel lazeri olabilir. Bu sürümdeki en güzel lazer. Farsetli Roxy var çünkü. Çok güzel değil mi? Böyle gerekli olmayanları atalım. Arkadaşlar, envanter düzeni. Ben bunları boş istiyorum. Bozdum ya. Ya bunlar burada kalsın. Çakmak yok mu ya? Çakmak, çakmak lütfen çak. Dur, çakmak. Çakıl. Çakıl var.
Arkadaşlar ocağa ihtiyacım var. Ya bırak. Zaten ben bir tane de odun kırmam lazım. Hadi zaten var. Neyse yemek dursun. Lazım. Ocak. Arkadaşlar düştüğümüz hale bakın. Ama ben demirleri gözümle eritebilir miyim? Neyse ya, bir şey olmaz. Lan bu madeni ben açmadım. Ben bu kadar açtığımı hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum ya. Arkadaşlar envanterimde ne kadar boş şey varsa atacağım. Çakma atsam mı atmayacağım. Neden atayım ki, ben yaptım. Ha, demir buldum. Allah, envanter yine pis ettik ya. Arkadaşlar normal survival oynarken şu an uçuyoruz ya. O direkt spawn oluyor arkadaşlar. Uçtuğumuzu gördüğü anda arkadaşlar şey yapıyor. Spawnlanıyor.
Bunları da alalım, bunları da yapacağız. Koca bir yarık açtım buraya. Hiçbir bok olmamış. Sadece 5 tane. Böyle alalım bunlardan. Yakıt arkadaşlar bunlar. Yakıt yakıt. Hızlı bitiyor ama kullanılır. Hep 64. Evet arkadaşlar, bu videoda burada sonuna gelelim. Bye bye. Kaydı durdurmuştum. Ay şey yapmıştım. Ya bunları yapacağız. Kapatmıştım da. Bu capcut'ta şey yaparım ben. Koyarım. Şöyle. Allah gel kömürü attım ya. Böyle taşları atalım. Aslında bunu Bora'ya satalım. Bedavadan. Her şeyi yapalım. Ben burada bir şey var mı? Ben buldum sizi. Kömürlere ihtiyaç kalmadı. Arkadaşlar galiba bu her sunucuda. Bilmiyorum arkadaşlar. Bay bay.